Hepinize merhaba. Bugün yeni bir Barbie aldım. Sizlerle açmak istiyorum Barbie'mi. Ee, bu çok kısa bir video olacak. Barbie'mi eğer merak ettiyseniz yorumları yazın. Hadi o zaman Barbie'mi açalım. Bebeği göstermeden arkadaşlar önce e, nereden aldığımı söyleyeyim. Ben bunu BİM'den aldım. Fiyatı da çok uygun, altmış T L. İstiyorsanız, siz de almak istiyorsanız tabii ki de e, halen BİM'lerden satılıyor. Hadi o zaman Barbie'mi gösteriyorum. bir, iki ve üç. Çok güzel öyle değil mi arkadaşlar? Böyle yan çevireyim. Daha doğrusu. Hadi şimdi kutuyu açalım. Kutuyu açmakta zorlandım. O yüzden videoyu durdurdum. Arkadaşlar burada şimdi aksesuarlarına bakalım. Burada havuç var tavşan için. İki tane de kabımız var. Biri köpüş için, yani köpek. Biri de tavşan için. Çok tatlı ikisi de. Burada tarak var. Böyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada da bir tane kemik var. O da köpek için. Burada da çantası var. Tabii ki de Barbie'miz burada var. Ayakkabıları ama öbürlerine göre daha böyle yani şey düz ayakkabıları. Ben Barbie'mi çok severek aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.